Destek ödemesi almak isteyen vatandaşlar için bakanlık tarafından önemli bir detay aktarıldı. Destek ödemelerinin enflasyon nedeniyle hız kazandığı iki bin yirmi üç yılında Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarımsal Destek Programı'nı başlatmıştı. Başlatılan program kapsamında her hafta cuma günleri akşam saat on sekiz sıfır sıfırdan sonra farklı kalemlerde tarımsal destek ödemeleri yatırılırken, başvurular merak edildi. Bakanlık ise başvuru için öncelikle tek bir işlemin yapılması gerektiğini vurguladı. Peki o işlem ne? Kimler tarımsal destek ödemesi alabilir? Kaç T L tarımsal destek ödemesi yatırılır? Tarımsal destek alabilmek için başvuru nasıl yapılır? Tarımsal destek ödemesi alma şartı nedir? Tarım ve Orman Bakanlığı koordinesinde başlatılan Tarımsal Destek Programı kapsamında, her hafta çiftçilere farklı kalemlerde ve tutarlarda ödemeler yapılmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla öne çekilen mazot ve gübre desteği, her hafta verilen tarımsal destek ödemeleri, gübre ve tohum desteği gibi çeşitli kalemlerde ödemeler, şartı sağlayan çiftçilere veriliyor. Peki, geri ödemesiz bir şekilde verilen bu destek için hangi şartı sağlamak gerekiyor? Program ilk başlatıldığında da bakanlık tarafından açıklandığı üzere, tarımsal destek ödemesi alabilmenin şartı, çiftçi kayıt sistemine, Ç K S, kayıtlı olmak. Çiftçilerin üretime ve çeşitli faaliyetlerine devam ettiklerini gösteren bu sistem, aynı zamanda tarımsal destek ödemelerinin de şartı olarak öne çıkıyor. Yani, sadece Ç K S kaydı olan çiftçiler tarımsal destek ödemesi alabiliyor. Çiftçi Kayıt Sistemi, Ç K S, nedir? Çiftçi Kayıt Sistemi, kısa adıyla Ç K S, çiftçilerin faaliyetlerini gösteren bir sistemdir. Çiftçinin faaliyetlerine devam ettiğini ve üretimlerini gösteren bu sistem, aynı zamanda çiftçiliğin yasal hali olarak da bilinir. Çiftçinin yaptığı tüm işlemleri kayıt altına alan bu sistem, her türlü faaliyeti gösterir. Tarımsal destek ödemelerinin alınabilmesi için de yine bu sistem gereklidir. Ç K S kaydı nasıl yapılır? Üreticilerin Ç K S kaydı alabilmesi için, faaliyet gösterdikleri arazinin bulunduğu il ve ilçe müdürlüklerine başvurması gereklidir. Aynı zamanda bu işlem, E-Devlet üzerinden de yapılmaktadır. E-Devlet üzerinden yapılacak olan işlemlerde şifre ile giriş yaptıktan sonra Ç K S kaydında gerekli olan adımlar izlenmelidir. Böylelikle Ç K S kaydı oluşturduktan sonra yine E-Devlet üzerinden tarımsal destek ödemelerine başvuru yapılmaktadır. Başvuru sonucunun olumlu olması durumunda da çiftçinin Ziraat Bankası hesabına tarımsal destek ödemeleri yatırılmaya başlar. Söz konusu tarımsal destek ödemeleri ise bakanlıktan aksi bir açıklama yapılmadığı sürece her hafta cuma günü ziraat hesabına yatırılır.